Hanımlar ve beyler, indirim sepetine hoş geldiniz. Bugün sizlerle yirmi yedi Eylül Cuma günü BİM'e gelecek mutfak ürünlerini paylaşacağım. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Altın rimli altı artı bir pasta servis seti peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla iki yüz kırk dokuz lira. Altın rimli iki katlı kurabiyelik yüz yetmiş beş lira. Altın rimli ayaklı kek tabağı yüz elli dokuz lira. Altın rimli üçlü cam kase yetmiş beş lira. Altın rimli altılı çay tabağı yüz on dokuz lira. Kek kalıbı yüz on dokuz lira. Altı gözlü pankek tavası peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla iki yüz yirmi dokuz lira. Altılı muffin kalıbı yüz doksan dokuz lira. Kare kek kalıbı yüz doksan dokuz lira. Tek fiyatlı çelik pastacılık ürünleri yüz kırk dokuz lira. Büyük boy çaydanlık peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla yedi yüz doksan dokuz lira. Kare tepsi borcam peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla iki yüz yirmi beş lira. üç katlı cam saklama patiseri yüz yetmiş dokuz lira. İkili çırpıcı seti otuz dokuz lira elli kuruş. Videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kağıt sufle ve muffin kabı yirmi beş lira. Bisküvi kapaklı saklama kabı yüz on dokuz lira. Renkli çay seti peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla iki yüz yetmiş dokuz lira. Metal tepsi kırk dokuz lira elli kuruş. Karma mutfak ekipmanları otuz dört lira elli kuruş. Borosilikat yağlık peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla iki yüz doksan dokuz lira. Kaşıklı kupa yüz otuz dokuz lira. Büyük cam kase yüz on dokuz lira. Ayaklı cam şekerlik yüz on dokuz lira. Cam kurabiyeli yüz on dokuz lira. Altılı cam espresso fincanı seksen dokuz lira. Üçlü cam latte kupası yetmiş dokuz lira. Üçlü cam dondurma ve tatlı kasesi seksen dokuz lira. Altılı kahve yanı su bardağı yetmiş dokuz lira. Altılı kase seti yüz yirmi dokuz lira. Altılı cam kupa yüz on dokuz lira. Üçlü kare saklama kabı on dokuz lira elli kuruş. Desenli soğuk ve sıcak taşıma torbası yirmi yedi lira elli kuruş. bin cc desenli kapaklı kavanoz yirmi yedi lira elli kuruş. altı yüz altmış cc desenli kapaklı kavanoz yirmi iki lira elli kuruş. dört yüz yirmi beş cc desenli kapaklı kavanoz on dokuz lira elli kuruş. Tuzluk on beş lira. Tek fiyat plastik ürünler on altı lira doksan kuruş. Tek fiyat mutfak gereçleri otuz dört lira elli kuruş. Kadın ve erkek kol saati ve bileklik seti peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla iki yüz on dokuz lira. Saten şortlu takım peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla iki yüz kırk dokuz lira.
P V C masa örtüsü yüz yirmi dokuz lira. Erkek çanta yüz kırk dokuz lira. Bozuk para çantası otuz iki lira elli kuruş. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez, peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla iki yüz kırk dokuz lira. Tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez, peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla yüz yetmiş dokuz lira. Sıvı geçirmez yastık alezi elli beş lira. Kurulama bezi otuz dört lira elli kuruş. Yüz havlusu kırk dokuz lira elli kuruş. Saç kurutma beresi altmış dokuz lira. Kadın pantolon yüz yirmi dokuz lira. Sütyen yıkama filesi otuz dört lira elli kuruş. Sakal kesme örtüsü otuz dokuz lira elli kuruş. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olup en güncel indirimlerden haberdar olmayı unutmayın. Hoşça kalın.